Doğu Anadolu turu için ne yapacağız? İki hafta. Nasıl planlayacağız onu? on altı elli üç. üç saat elli beş dakika yolculuk, otuz altı kilometre düz. Bu üç bilgiyi de nasıl Tunceli? Sadece tek rota mı Tunceli? Kaç gün Tunceli? Böyle başı kıçı bir hafta sadece Tunceli mi? Tamam, nereler? Ana şehirler ne? İşte say büyük. Malatya, Erzincan, sonra Tunceli altı gün. Tamam, Tunceli'de altıncı gün mü oluyoruz? altıncı gün Tunceli'de miyiz? Her şey dahil. E sonra? So- Ama ço- ama çocuk ben <laughs> falan yaptı ya. Onu onu bir aşmamız lazım diye düşünüyorum. Nasıl bırakmayacağız? Ne yapacağız? Buraya getirip geri mi gideceğiz? Nasıl? Onunla mini tur Tunceli'den geri geleceğiz. altı gün bitecek. Sonra kendimiz iki hafta mı gideceğiz seninle? Vay babam vay. Bu erkekliğin tam nereden geliyor kanka? Bir tek telefon dışarıda kaldı. Ondan çok hoşlanmadım ya. Ha? Yani bilemiyorum. Telefona bir şey olur mu? Şu ana kadar hiç olmamıştı ama. iPhone'lar sanki korumalı ya. Ya kanka yan yana gelme benimle ya. Bayağı yağıyor ha.
Ya ilerisi açık gibi ama yağmurun içinden geçiyoruz herhalde biz. Ha? Ne diyorsun? Senin dediklerin bana gelmiyor. Ya bir şey demiyorsun ya da duymuyorum ben. İlerisi diyorum, gökyüzü açık gibi. İyi mi bu? Hız doksan. Ben yolda motorcu olmadan önce motorcular niye duruyor diyordum ya. O kadar cahildim yani. Hani böyle lamur lumur yağmur yağıyor, motorcular köprünün altında orada burada duruyor ya. Hiç anlamamışım yani sağda solda durunca adamlar. Açıkta duruyorlardı bazen. Diyordum ki hadi köprüdeki yağmuru almayayım diyor. Açıktaki gidemediği için duruyormuş garibim. Eyvah, şarj edilemiyor diyor. Telefon şu anda bir uyarı verdi. İlk defa böyle bir hata alıyorum. Benim de navi gitti. Benim de navi gitti diyorum. Navigasyon koptu. Telefon şarj edilemiyor. Bağlantı birkaç saat sürebilir diyor. Ne demek bu? Lightning bağlayıcısında sıvı algılandı. Az siktir. Kanka bir yerde duralım. Bağlantı kablosunu çekersem şey olmuyor ki. Yok yok, kapalı bir yerde dur. Ya da ışıkta falan denk gelirsek çözmeye çalışayım. Çok önemli değil. Şurada eldiven bunlarla basamıyorum. Çünkü bunlar dokunmatik değilmiş. Navi'yi açmam lazım bir şekilde.
Opet'e mi gireceğiz? Durmak istiyorum. Dur dur. Şey, Apple Car'dan vazgeçeceğim. Ya şu şeyi, bağlantıyı yapabilsem. En azından Apple. Lightning kablosunda sıvı algılandı. Vay aman koyayım, telefona bak. Suyu algıladı herif. Kanka bir dakika dur. Dur dikkat et. Şimdi şunu içeri alacağım ya. Şarjı olmasın. Şunu kapatacağım. Bir dakika ver bana. Telefonumu siliyorum. Sen beni duyuyor musun? Ha tamam. Bir dakika. Evet. Şunu bağlayayım. En azından müziğim de gelsin. Müziğim geldi. Telefonumu da sileyim. Şöyle bir çözüm düşüneceğim. Şöyle.
Şu an mesela böyle tur mur yapıyorsun ya. Muazzam rahat yani. Yani onu konuşacak bir şey yok yani. Ya net. Burada mesela gözüm kesse. Neyse siktir şurada yapacağız zaten. Risk almayayım. Telefon düşürürüz bir de. Kaç dakikaymış amına koyayım. Ben şeyi çantanın sapını yakmışım, egzoza değmiş. Turunculardan senin egzozunda bir şey yok. Turuncunun o sert plastiği yok mu? Komple erimiş. Yok olmuş amına koyayım. Götün yanıyordur. Yok nereye yakacağım? Şey kızgın su falan şey var ya, buharlaşıyordur. <laughs> Olabilir. Ha, olabilir. Abi telefon hemen uyarı verdi ya. Çok komik ya. Lightning'de su var. Çek şarj etmiyorum diyor. Şarjı kesti amına koyayım ya. Akla, akla bak ya.
Kanka bana da gel gel yapıyorsun ama ben nereye alacağım seni? Kime? Açıyor. Ya ne bileyim oğlum herifin şeyini. Hayır. Ben eski makine yenilerde belki G S sekiz yüz elli falan olabilir parası varsa. O, onu bana satacaktı oğlum. Sen bunu al, sen bunu al diye. Ya dedim ki sat amına koyayım. Tamam ben sana satmak istiyorum. Ya bana niye satmak istiyorsun oğlum? Ben zaten uyuz adamım yani. Tak tuk gitmeyen hani şeyle yapamam ben onu. Şu Shell ya da Opet'te dur. Ben delirdim. Shell ya da Opet. Kanks. Benzin alabiliriz bence ya. Ya bir daha alırız Antalya'da amına koyayım, sanki öyle bir şey var. Allah Allah, küçük hesaplar. Benzin almak zorunda değiliz. Yani istiyorsan al dediğim gibi. Sen almazsan almayacağım. Sen ne dersen onu yapacağım. Oo şey geliyor. Oradan geliyorlar. Shell'e mi giriyoruz, Opet'e mi? Tamam. Herhangi güzel bir yerde durabilirsin. Oraya bile gitmene gerek yok ama. Şurada durabiliriz. Yağmur yağmıyor ya. Dur bakayım hemen şunu takalım. Vay arkadaş ya. Ne saçma şey ya. Kim? Geldim geldim aşağı. Bir dakika dur abi. Geldim geldim. Hayır. Hallediyorum şimdi, bir dakika beklersen. Yok yok, zımbırtı kopmayacak. Takacağız, şarja şarj olacak. Yani oluyorsa gelirse gelecek, gelmezse siktir edeceğim. Şu anda önceliğim o değil. Önceliğim... Aha, bir dakika benzinlikte yaparız.
Sen? Ben seni görüyorum. Motorun ucunu görüyorum. Az çıkarsan sen beni de göreceksin. Şarj etmiyorum diyor. Önemli değil. Dikkat etmezse geliyor. Bir dakika bekle madem. Şunu da şarjını değiştireyim.